Opel standındayız ve yanımızda bu sefer bizi de çok ilgilendiren ve herkesin merakla beklediği Insignia modeli var. Şöyle dönelim istiyorsanız. Insignia ilk kez bu fuarda sahneye çıktı ama uzun süredir fotoğraflar ve teknik detaylarını paylaşıyorlardı. Şimdi Insignia aslında dört kapılı bir kupe görüntüsünü sunduğu için yeni otomobile Grand Tourer diyorlar. Ayrıca bunun Sport Tourer'ı da var. Sport Tourer da tabii Station versiyonu, Station olan. Insignia bu yaz satışa başlayacak. Yeni motor var. 1,5 litre turbo benzinli. Bu 140 ve 160 beygir seçenekleriyle gelecek. Bunun yanında yine dizel motorlar da var. Bunlar da 1.6 110 beygir ve 136 beygir seçenekleriyle gelecek tabii ki. Ve bir de 2 litre 260 beygirlik bir turbo benzinli makine de var. Ama sanırım bu Türkiye'ye gelmez zaten. Okey. 5 kapılı versiyonda Insignia'nın wheelbase'i eskisine oranla 92 mm, yani yaklaşık 10 santim daha artmış. Bu ne anlamına geliyor? İçerisi de daha genişlemiş anlamına geliyor. Bagaj 490 litre ve boyutunun büyümesine rağmen ağırlık yeni platform ve şasi ile birlikte 175 kilo daha hafiflemiş. Çünkü bu otomobilde yeni Astra'nın platformundan gelen bir otomobil. Dilerseniz şöyle içine doğru bakalım. İçeride yine herhalde bir Japon oturmuş ve konuşuyorlar. Arkasına baktığımız zaman arkanın diz mesafesinin özellikle çok genişlemiş olduğunu görebiliyoruz. Yeni Insignia'yı önümüzdeki hafta zaten Frankfurt'ta kullanıyor olacağız. O yüzden çok da fazla incelemeye gerek yok. Orada bol bol inceleyeceğiz. Ama Insignia'yı her zaman çok beğenmişimdir Opel gamında.
Bunun çok daha güzel olduğunu kesin ve kesin söyleyebilirim. Okey. <clears throat> Opel'de yine bunun dışında gelecek birkaç model daha var. Onlardan biri de Crossland X. Bu görmüş olduğunuz model. Crossland X de Opel'in crossover SUV dedikleri gamın farklı bir versiyonu. Tamamdır abi. Mokka X'ten biraz daha büyük, hoş gözüken bir otomobil. Bu da zaten yıl sonunda Türkiye'ye gelecek. Opel'den de şimdilik bu kadar. O zaman başka bir markaya geçelim.